Bu arada geçen gün e, kadınlarımızın, annelerin e, doğum borçlanması hakkında yaptığı e, tak çalışması için tebrik ediyoruz tekrar. Kısa bir sürede olsa e, sohbet odasına da katıldım. Her biri ne kadar samimi, ne kadar içten, hakikaten kadınlarımızdan bu konuda öğreneceğimiz çok şey var. Onlar için de birkaç şey söyler misiniz? Doğum borçlanması bekleyenlerin yaptığı harika çalışmalar.
Ya bu annelerimiz gerçekten harikalar. Gerçi Türk kadını benim gözümde zaten e, çok değerlidir. Hepsi ayrı ayrı çok güzel insanlar ve yaşları e, bizlerden büyük. Bunu daha önce de söylemiştim. elli, elli beş, altmış yaş aralığında olan e, kişiler ve sosyal medyada e, hiçbir bilgileri yokken geldiler. Twitter'ı öğrendiler, Twitter kurdular, çalışmasını öğrendiler.
Süper.
E, tak çalışmalarını çok da güzel yönetiyorlar.
Evet.
İşte burada R T çok az olmuş deyip grupta paylaşım yapıyorlar. Bunun R T'lerini yapalım diye birbirlerini teşvik ediyorlar. Çok çok güzel çalışıyorlar ve e, tüm yaptığımız tak çalışmalarında işte askerlerimize, polislerimize olsun, e, beş bin prim ve üç bin altı yüz mağdurlarımıza olsun son derece güzel de destek veriyorlar. Ben gerçekten tebrik ediyorum kendilerini. Bu azimleriyle inşallah e, birlikte de sonuca ulaşmak nasip olsun. Bu ziyaretlerimizde zaten e, annelerimiz de yanımızda olacak. Bir anneyi de yanımızda götüreceğiz yine. Orada kendi derdini kendi diliyle anlatması için e, yanımızda olacak. İnşallah güzel sonuçlar alırız Ekrem Bey.
İnşallah.